Herkese günaydınlar diliyorum. Bir Ramazan bayramı törenimizde tekrar bir aradayız. Mübarek Ramazan ayını hep birlikte eda ettik. Allah ibadetlerinizi kabul etsin. Çok sıcak günlerde gündüz çalıştı bir kısım arkadaşlarımız, bir kısmı gece çalıştılar. Emeğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bayramlaşma, bayram günlerimiz, iftarda bir arada olmalar, piknik, bunun gibi organizasyonları ben ve şirket yönetim kurulu çok önemsiyoruz. Bu özel günlerin kardeşlik, arkadaşlık bağlarımızı güçlendirdiğine ve bu şirketin bir şirketten öte bir aile ortamına kavuşmasında önemli noktalar olduğuna inanıyoruz. Gerekli hassasiyeti gösterdiğimizi biliyorum bugünler için. Tekrar hatırlatmak isterim ki bu özel günler bir arada olmamızı çok ciddi önemsiyoruz. Bir arada olmaya gayret edelim. Herkesi bir arada bulmuşken bayramlaşmanın yanı sıra birkaç kritik noktayı daha hatırlatmak isterim. Yenal 1955 yılında mütevazi bir girişim olarak çıktığı yolculuğuna 58 sene sonra büyük bir hız ve kararlılıkla devam etmektedir. Bugün yaklaşık 9000 metrekare kapalı alanı, yıllık yaklaşık 3000 ton profil üretim kapasitesi ile dünyanın en büyük 7. soğuk çekme özel şekilli çelik profil üreticisi konumundadır. Neredeyse dünyanın tüm kıtalarına ihracat yapar noktaya gelmiştir. 20'nin üzerinde ülkeye, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Hindistan, Filipinler, Avrupa'nın neredeyse tamamı ve İskandinav ülkelerine düzenli olarak ihracat gerçekleştirmektedir. Tüm bunları hep birlikte başardık. İnşallah bugünden sonra da daha da ileriye bu 7. sıradaki konumumuzu birkaç yıl içinde ilk 5'e yükseltmek gayretindeyiz.
2012 yılı ilk 6 aylık verileri yine göstermektedir ki 2011 yılı bizim %53 büyüme kaydettiğimiz bir yıldı. Bu yılda %20-25 oranında büyüme kaydedecek gibi görünüyoruz. Bir rakam vereceğim size. Daha çarpıcı olsun diye. Dünya üzerinde yapılan bir araştırmaya göre 120 bin şirket üzerinde yapılan bir araştırmada 10 yıl üst üste %10'un üzerinde büyüyebilen şirket sayısı, yani bir yıl büyüyebilirsiniz, 2 yıl büyüyebilirsiniz, 3 yıl büyüyebilirsiniz. Sonra durağına geçer, bir yıl yavaşlar falan. 10 yıl üst üste kesintisiz iki haneli, yani %10'dan daha fazla büyüyebilen şirket sayısı, özür dilerim, 72 bin şirkette 120 şirket. Çok ciddi çarpıcı bir rakam. Yenal şükürler olsun ki 2001 yılından bu tarafa bırakın %10'u, %20'li hanelerle her yıl büyüme kaydediyor. Özellikle son 2 yıldır üst üste %50'nin üzerinde bir büyüme kaydettik. Emeği geçen herkese tekrar burada teşekkürlerimi sunuyorum. Bu çizgiyi devam ettirebilmek, bu kadar geniş anlatıyorum ki dışarıdan da neyin parçası olduğumuzun tam olarak farkına varalım diye. Çünkü sizin elinizden geçen ürünler Filipinler ordusunun işte komutanlarının tabancasının bir parçası oluyor. Amerika'da hidrolik ekipman üreten, fittings üreten şirketlerde kullanılan tüm makinaların çeneleri oluyor. Güney Afrika ordusunun uçak savar namlusunun bilmem ne parçası oluyor. Yani elinizden geçen tüm ürünler yurt içinde ve yurt dışında birçok endüstride dünyada bir yerlerde hizmet ediyor. Bu başarının geliştirilmesi ve sürekli kılınması ancak çok ciddi bir kalite bilinci ve sürekli iyileştirme bilinciyle mümkün. Bu da gelişebilen, kendini eğitebilen organizasyonlarda mümkün. Yani şirketin bu gelişimiyle birlikte biz de kendimizi geliştirip eğitebilmeliyiz, öğrenebilmeliyiz ki bu organizasyonunla birlikte gelişelim, büyüyelim ve bu organizasyonun gelişimine katkıda bulunalım.
Bu bağlamda birkaç senedir çalışmalar başlattık. Bunu Japon Toyota'nın yalın üretim felsefesinin, ki yalın üretimin temel anlamı şudur: tüm süreçlerde israfı yok etmek. Zaman israfını, malzeme israfını, enerji israfını, işçilik israfını, tüm israfları yok etmek. Bu yok etme operasyonunun da başlangıç aşaması temizlikten ve düzenlemeden geçiyor. Bunun adı da 5S. Çok kısaca özetliyorum. 5S uygulamalarına 1,5 yıl kadar önce başladık. Belki de 2 yıl oldu. Ve önemli bir noktaya geldik. Amacımıza tam olarak olmasa da çok yaklaştığımızı düşünüyorum. Bu yıl veya yılbaşından itibaren de Yalın Üretim Derneği ile görüşmelerimiz devam ediyor. Yalın Üretim'in bir sonraki adımlarına geçeceğiz. Yine sürekli gelişme ve iyileştirmenin ayrılmaz bir parçası vardır arkadaşlar. Bu da sürekli katılımı gerektirir. Yani ne demek istiyorum? Sadece şirketi yönetenler veya amirlerinizin fikirleriyle, onların yorumlarıyla, onların düşünceleriyle bir şirket ilerleyip gelişemez. Şirketi tüm çalışanların katılımını gerektirir bu. Ya ben sadece geleyim, bugün bana verilen işi yapayım, ondan sonra akşam mesaim bitince gideyim. Bu Yenal'da var olan bir şey değildir. Bu kabul ettiğimiz bir şey değildir. Bugüne kadar önerileri yazılı aldık, sözlü sohbetlerde aldık, siz amirleriniz kanalıyla ilettiniz. Geçenlerde yemekhanede bir toplantıda öneri hakkının altını kırmızı çizgilerle çizmiştim. Bugün tekrar çiziyorum. Öneri kutularımızı yerleştirdik. Bunun bir sistematiğini oturttuk. Ödül sistemini üzerinde çalışıyoruz şu anda. Ödüllendirme nasıl yapılacak, teşvik nasıl yapılacak öneriyle ilgili. Bunların hepsi yapılabilir. Burada kritik olan bunu hissedebilmek. Evet, ben buranın bir parçasıyım. Buranın gelişimine benim de bir katkım olması lazım. Burada sadece kendi yaptığınız işi kastetmiyoruz. Elbette ki kendi yaptığınız işle ilgili de öneri verebilirsiniz. Ama benim için daha kıymetlidir. Başka bir bölümden de öneri verebilirsiniz.
Dilerseniz satış pazarlama için bile öneri verebilirsiniz. Dilerseniz yönetim için de öneri verebilirsiniz. Satın alma için de öneri verebilirsiniz. Depo için de, güvenlik için de, enerji giderleri için de her şey için öneri verebilirsiniz. Öneri sadece getirdiğiniz öneriden şirketin ve bizlerin bir maddi kazanımı olmayabilir. İşçi sağlığı, iş güvenliği ile ilgili de öneri verebilirsiniz. Riskli gördüğünüz yerlere şunlar yapılırsa bu risk ortadan kalkabilir, bu bir öneridir. Şu yapılırsa teşviğe destek olur. Bu da bir öneridir. Ne öneri değildir? Bazı kabul edilmiş şeyler var. Artık yıllardır hepimizin konuştuğu bazı somutlaşmış sorunlarımız var. Bildiğimiz, zaten geliştirmeye çalıştığımız, üzerinde kafa yorduğumuz konular var. Anonim olmuş, artık hepimizin bildiği şeyler öneri değildir. O zaten sistemde vardır. Şu anda iyileştirme planımızda 100'ün üzerinde madde var bizim şu anda uyguladığımız. Ama ben inanıyorum ki bunun bir sonu da yok. Bunu sadece uygulayan Yenal da değil. Dünyadaki tüm üretim şirketleri, sürekli iyileştirmenin peşinde olanlar, öneri sistemi en önemli kritik aşamalardan bir tanesidir. Ve sonu da yoktur. Yani Bosch'un fabrikasını gezdim ben. İnanılmaz, çok güzel her şey. Dünyada ve üretim teknolojilerinde en önde giden şirketlerden birisi. Ama hala orada da harfiyen öneri sistemi uygulanmaya devam ediyor. Mesela bizim müşterimiz Valeo'yu biliyorsunuz hepiniz. Valeo'da da öneri sistemi periyodik olarak önerilerin yayınlandığı, istatistiklerinin tutulduğu, bir kurul tarafından önerilerin değerlendirildiği, bunu artık daha ciddi ayakları yere basan, yayınlanan, ondan sonra mutlaka size geri bildirimi yapılacak olan, ya ben bir öneri vermiştim, ne oldu? Hayır, onun cevabını hangi kapsamda değerlendirildiğini, öneri uygulamaya alınıp alınmayacağını, ne aşamada olduğunu, uygulandıysa uygulama sonrası 3 ay, 6 ay, 1 yıl sonunda şirket veya bizler ne gibi kazanımlar elde ettiğimizi, bunların hepsi yayınlanacak. Buradaki sistemler bir yazılı somut örneği olmayan bir şey bu. Örneklerini inceledim, Türk Traktör'ü inceledim, Valeo'yu inceledim, nasıl yapıyorlar diye. Her şirketin kendisine göre, kendi doğrularına, gerçekliklerine göre uyguladıkları bir sistem var. Biz de bunu öğreneceğiz. Yani şudur, bizim öneri sistemimiz bu şekildedir, böyle çalışacak diye katı kuralları yok. Öğrendikçe geliştireceğiz biz de bunu, nasıl olması gerektiğini.
Ama bütün bunların özünde şu yatıyor. Evden çıkıp işe geldiğinizde burası benim sadece günlük 8-9 saat mesaimi geçirdiğim, işte rızkımı kazandığım, vazifemi yapıp gittiğim bir yer olarak bakarsanız bu Yenal'ın yükselen yolculuğunda yol arkadaşı olmanın dışında oluyorsunuz. Kimsenin böyle düşünmediğine tüm kalbimle inanıyorum. Bu şunu gerektiriyor. Sadece yapılan işin dışında ben bu şirketin iyileşmesi için ne gibi bir katma değer sağlayabilirim? Bunun küçüğü büyüğü yok. Buradaki ödüldeki denge, biri bir öneri geliştirir. Şirketin toplam fire oranını %7'den %5'e indirir. Çok önemlidir, çok kıymetlidir. Ama başka bir arkadaşımız gayet mütevazi bir öneri geliştirir ama onu kalben düşünmüştür, kafa yormuştur o konuda. İnanın o da benim için oldukça kıymetli ve değerlidir. Burada aidiyet duygusundan bahsetmeye çalışıyorum. Daha popüler adıyla kurumdaşlık, yani Yenalcı olmak. Yani buraya gelirken evden çıkıp yabancı bir yere gidiyor gibi değil, evet evimden çıktım, ben diğer bir evime gidiyorum. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunu başarabilmek için bu tabii sadece sözlü olacak şeyler değil. Şirket ortakları ve şirket yöneticileri gayet samimidir bu konuda. Bunların ancak paylaşımla başarılabileceğini, bu şirket 58-60. Yılına geliyor. Türkiye'de 60 yılı devirmiş şirket sayısı kaçtır bilmiyorum ama yani 500 binin üzerinde olduğunu zannetmiyorum. Bu açıdan oldukça önemlidir. İnşallah bugün bayram toplantısında olduğumuz herkes bu şirketten emekli olana kadar hep birlikte bu yolculuğa devam ederiz. Hatta ispatı da var, emekli olmuş birçok arkadaşımız da hala bizlerle beraber bu yolculuğa devam etmektedirler. Sözlerimi tamamlıyorum. Tekrar hepinizin geçmiş Ramazan bayramınızı kutluyorum. İnşallah bir dahaki bayramlara hep birlikte sağlıkla kavuşmayı Allah bize nasip etsin. Teşekkür ederiz. Sözü olan var mı? Hep bir aradayken. Küs olan var mı? Küs olduklarını bilen var mı? Burada barıştırayım hemen. Tamam, çok güzel. Şöyle